Oksijen hepinize arkadaşlar. Ben Emre Güzel, gördüğünüz gibi Hunger Games oynuyoruz. Yanımızda Kaan var ama Emir yok. Merhaba Kaan.
Merhaba.
Emir yine hasta kanka, ben hemen
Emir yine Emir.
Emir geberiyor.
Videolar hasta olan Emir.
Son iki videodur Emir yok bildiğiniz gibi arkadaşlar. Bu salakla oynuyoruz ben de. <laughs> Ben de maalesef.
Sokarım sana lan.
<laughs> Koş kanka.
Aa, oyun başlamış.
Aa, oo, kanka hemen arkaya koşuyorum ben.
Hiçbir şey kapamadım. Yarrağına sokam.
Kanka adam bizim rotaya mı gidiyor? Yok gitmiyor, tamam çok.
Kanka bekle bekle.
Bugün konumuz arkadaşlar hackler.
Beni bekle.
Ne?
Adam geliyor.
Tamam.
Ve var.
Hoş geldin. Kanmam kanka buna. Birinci de kanmam.
Kanka lak sende mi var bende mi?
Abi senin sesin takılıyor.
Hı?
Senin sesin takılıyor diyorum.
Kanka geç bakayım önüme, vurmayı deneyeceğim.
Kanka ya.
Kanka sende lag var.
Aynen. Kanka tamam, vurma artık. Oha.
Kanka gel sana pantolon atacağım. Golden.
Benim abi zincir var.
Evet.
Kanka zaten. Bir dakika, çok affedersiniz. Tamam. Devam ediyoruz.
Kanka aşağı insene.
Sen insene oraya.
Ben ineceğim.
Ben neyim?
Senin rotandı kanka orası normalde.
Olsun. Sağlık olsun. Abi.
Yemek.
Yemek mi?
Yemek.
Gel kanka, bende var.
At.
Neredesin gel. Abi var ya. Ben kendi rotama gidiyorum ya.
Ya abi. Niye?
Ben kendi rotama gidiyorum.
Ha tamam.
Yanlış mı anladım? Ben gidiyorum anladım değil mi? Kanka adam geliyor.
Ha.
Vallahi billahi geliyor. Üstteler.
Kaç lan.
Kanka üstte adam görüyorum bayağı bir.
Salak üst orası üst. Bizim üstümüz orası.
Ben videoyu durdurayım. Geldim arkadaşlar, teyzeler ev baskını yaptı yine. Altın gün teyzeleri.
<laughs> Altın günü teyze.
<laughs> Vallahi bak. Ben bir durdur geldim. Yine altın gün teyzeleri.
Oltan var mı?
Altın gün teyzeleri.
Kanka altın gün teyze diyorsun da.
Neyse tamam. <laughs> Mal geldiler, sahi geldiler.
<laughs> Kanka taş kılıcın var mı? Oltan var mı?
Kanka yok. Benim taş kılıcım.
İkisi de mi yok?
Oltam var, taş kılıcım yok.
Taş kılıcı da bıraktım abi orada. Geçti buranın pazarı.
Dur bekle kanka. Geliyor. Bugün konumuz arkadaşlar hackler. Kanka sen yavaştan başla.
Fake'ler.
Evet.
Hayır mal setimiz yok.
Oğlum benim var bir sürü.
Senin var. Oha!
Kanka taş kılıç nerede oğlum?
Adam ayrı set mi? Vermeyeceğim lan taş kılıcı.
Verme lan.
Set ver vereyim.
Tamam gel.
Bakayım bir sana gel. Gel vereyim işte. Abi valla ben yani benim şu anda 2, 4, 5 tane pantolonum var. Hiçbiri de senin işine yaramaz. Çok ciddiyim bak.
O zaman bana chestplate ver.
Ne? Al. O da yok. Vallahi bak. Videoda görürsün atarsam.
Sen de chestplate'ini ver mal. Mal öldün mal.
Niye?
Öldün mü?
Hayır.
Mal adam var dedim.
Kanka taş kılıç var. Taş kılıç.
Ya yürü git vermiyorum.
Çok fena var. Abi. Oltanın gidişine bakar mısınız arkadaşlar?
Al al salak al attım.
Beni oyalamaya çalışıyor bu çocuk ya.
Sırf o chest'i almak için.
Ay ay arkadaşlar. Hadi başlayalım artık ya yavaştan. Ben başlıyorum.
Salak şurayı da toplayalım kanka.
Ya var ya senin ben.
Daha yolda gelirken taş kılıç vardı.
Aldım işte. Şunu da toplayacağım ben.
Ya FNS'im olsa o şey, FNS'im olsaydı şimdi dönüp sana vurmuştum. Ha bak burada da taş kılıç var kanka.
Ama kanka lütfen artık kanka başlayalım şu konuya. Ben videoyu durdurayım. Geldim arkadaşlar. Altın gün teyzeleri. <laughs> Oğlum bunlar niye bu saate geldiler? Oğlum erken akşam 9'da gelirlerdi ben. Tam böyle bir <laughs> dinlenirken böyle. Şimdi bugünü buldular.
Kanka baban evde olmuyor mu?
Babam kaçıyor hemen.
<laughs> Nereye?
<laughs> Bilmiyorum iş yerine kahveye. Bak kahveye gitmiyor daha doğrusu. Arabasıyla geziyor. Bu arada arkadaşlar hangi takımlıyım hemen buradan söyleyeyim. Ben Beşiktaşlıyım arkadaşlar.
Ben Galatasaray.
Ya abi tamam ya.
Ya oğlum kaç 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 yendik lan sizi.
Ya git tamam abi şikeciliğin.
Hadi lan söyle lan söyle lan.
Abi şikecisiniz ben ne yapayım?
Şikayetimiz Galatasaray lan. Galatasaray'ın şike yaptığını mı görüldü?
Vallahi ben görüyorum.
Ya bir siktir ya.
Evet diyorsunuz bize kardeşiniz, kardeşiz biz. Biz kardeşiz Beşiktaş'la. Maça gelince hemen o bütün her şey ortada.
Ne yapalım yani kanka? Ya bu deplas şampiyonluk maçı gibi bir şeydi o Beşiktaş Galatasaray maçı.
Yani bütün, yani mesela bütün şikeciliğiniz ortada diyorum ben sana kanka.
Ya bir
Neyse kanka şimdi söverler bizi. Sen Beşiktaş'a laf ediyorsun, ben şeye laf ediyorum.
tamam. <laughs>
Kanka yay istiyor mu?
Yok. Oha 5 ayranım varmış lan.
Wall Steam var mı?
Bir tane var.
Kanka bana da yapsana ya.
Bir tane var lan salak.
Buldum. Of.
Yemezler reyler.
Hadi kanka artık başlayalım ya.
Ay arkadaşlar bu konumuz hackerlar.
Evet.
Hackler veya yani hackerlar.
Adam gibi konuş. Aman koyayım.
<laughs> Yediremeyenler hack açar yani bence.
Bence de arkadaşlar. Mesela bir oyundayız arkadaşlar. Bazı noob şerefsizler. Neyse fazla küfür etmeyeyim. Gidiyorlar ve kaçıyorlar. Neden? Çünkü nooblar ve o deathmatch. Kanka konuyu.
Tek video çıktı. Konu beyler konu yok.
<laughs>
Konu öldü. Kanka full FNS yapıyor.
<laughs> Tamam hadi. Kanka adam nerede? Ay abi yapmayın şunu ya.
Ne oldu lan?
İskelet koydu adam. Ben de çek.
Dur kanka, adamın adı ne?
Team mi olacak kanka? Kanka nasıl ikimiz yan yana geldik?
Kanka hep öyle oluyor.
Oğlum çok fena lag var bende.
Başlamış.
Ay lag değilmiş arkadaşlar.
Kanka adam diyaset.
Kanka bas şunu FNS'i. Abi hack. Abi affedersin ama hack. Kanka ağır hack hem de.
Kanka bol var mı bol?
Ben vuruyorum kanka onu.
Kanka bol ver bana. Benim 10 okum var.
Al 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 al.
Ver.
Benim 25 tane var. Ona bak.
At tüm oklar bana at.
Kanka atamam şu an abi adam. Abi ya Blake yapma şunu be kardeşim ya.
Kanka adam diyaset ya. Kanka Katniss geliyor.
Kanka bana falan atarsan.
Adam nerede lan?
Hop.
Kanka öldü.
Uy ya be abi ya abi sen.
GG.
Clean up'a geldin ama. Neyse arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederim.
Yeah.
Daha fazla video gelmesi için abone olup like atmayı unutmayınız. Neyse görüşürüz. Bay bay.